Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. sekiz Ağustos Cuma karşılaşmalarıyla sizlerleyim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Beğeni, hype ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğeni tuşuna bastıktan sonra hype çıkıyor arkadaşlar. Hype tuşuna da basarsanız sevinirim sevgili dostlar. Evet, karşılaşmaları değerlendireceğim, yorumlayacağım. Aklınıza yatan karşılaşmalar olursa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Günün kuponlarını arkadaşlar katıl butonundan V I P'ye veya locaya katılarak içerikleri kanalın gönderiler sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Zaten yeni sezona çok güzel başlangıç yaptık. Çok güzel girişler yaptık. Şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten çarşamba kuponumuz şu şekildeydi. Ee, Young Boys Basel maçı vardı. K G var olarak paylaştım ve Feyenoord Fenerbahçe maçında K G var olarak paylaştım. Günün ideal kuponu bu şekildeydi arkadaşlar. Kazandı ve aynı zamanda günün sağlam tercihli kuponu da kazandı arkadaşlar. Günün sağlam tercihli kuponu da ortalama bir kırk bandında oran olur arkadaşlar. Yani bir otuz beş, bir kırk, bir kırk beş genelde bu bantlarda oranlar olur burada arkadaşlar. Adı üstünde Avrupa sağlam tercihli kuponlardır bunlar sevgili dostlar. Bu arada sağlam tercihli kuponlar Avrupa oranlarına göre paylaşılıyor sevgili dostlar. Buradakiler bu tercihleri görüp yüksek misli değerlendirmek isteyen üyelerimizdir sevgili dostlar. Yani bizim Avrupa sağlam tercihlerimizi görmek isterseniz locaya katılarak kanalın gönderiler sekmesinden görebilirsiniz. Cuma günkü içinde paylaşım yapılacak zaten arkadaşlar. Arkadaşlar Young Boys Basel maçında ortaya iki gol olur ve Feyenoord Fenerbahçe maçında da ortaya iki gol olur. bir kırk bandı oranı vardı arkadaşlar. Bu da kazandı. Bununla birlikte zaten üçte üç oldu arkadaşlar. Şu an burada yeni sezona birlikte Avrupa sağlam tercihli kuponlarımızda sevgili dostlar üçte üç ile başarı sağladık burada sevgili arkadaşlar. Toplamda yedi maç paylaşımı yapıldı şu ana kadar arkadaşlar. yedi maçın yedisi de gelmiş. Kupon olarak da üç kupon paylaşımı yapıldı arkadaşlar. Hatta ekrandayken şu an hepsini birlikte gö- gösteririm ekranda, şu an görüyorsunuz bakın. Bunlar hep arkadaşlar Avrupa sağlam tercihli kupon sevgili dostlar. Az önce de demiş olduğum gibi ortalama bunun sevgili dostlar bir kırk bandında oranı oluyor. Zaman zaman bir otuz beş olur, bir kırk olur, bir kırk beş olur. Ya ben paylaştığım zaman bir kırk oranı olur orada. Siz bakmışsınız bir otuz beşe de düşmüş olabilir. Oranlar anlık değişebiliyor çünkü. Veya ne bileyim bir kırk beşe de çıkmış olur sevgili dostlar. Şu an için burada ekranda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeni sezona üçte üç gibi gayet güzel bir başlangıç elde ettik sevgili arkadaşlar. Zaten lojo üyelerimiz sevgili dostlar muhtemelen işte kimi bin atıyordur, bin dört yüz alıyordur. Belki rolling sistemi de yapıyordur. bin dört yüzü tekrar Atıp iki bin alıyordur. iki bini tekrar atıp ne bileyim işte iki bin sekiz yüz alıyordur. Yani üçte üç gittiği için şu an bin T L ile başlayanın muhtemelen üç kupon sonunda arkadaşlar bir bin T L'si üç bine falan gelmiştir diye düşünüyorum. Veya başka bir katıl üyemiz belki on bin T L basıyordur. on dört bin alıyordur. Çekiyordur dört binini. O şekilde de yapabiliyordur. Avrupa sağlam tercihli kuponlarımızı görmek isterseniz arkadaşlar katıl butonundan locaya katılarak tüm içeriklerimizi kanalın gönderiler sekmesinden görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu arada locadakiler zaten hem Avrupa sağlam tercihli kuponumuzu görüyor arkadaşlar hem de günün ideal kuponunu, yani tüm içerikleri görebiliyorlar sevgili dostlar. V I P'dekiler sadece arkadaşlar şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere sadece günün ideal kuponunu görebilirler. Bunu buradan not olarak, bilgi olarak vereyim arkadaşlar sizlere. V I P'dekiler sadece günün ideal kuponunu görebilirler. Locadakiler hem günün ideal kuponunu hem de günün Avrupa sağlam tercihli kuponunu, yani tüm içerikleri gönderiler sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet dostlar, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Beğeni atmayı, hype atmayı ve yorum atmayı unutmayalım. Değerlendirecek dostlara kuponlarınızda bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Evet, bu arada ben bu videoyu çekerken henüz Türkiye'de oranları açmadılar arkadaşlar. Açık değil. E, fakat ben Türkiye'de ne oranlar açarlar? Buradan sizin bunun da bilgisini vereceğim. Aynı Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ni değerlendirmiş olduğum programda da orada bahsetmiştim. Hemen hemen söylediğim oranları zaten Türkiye'de açtılar arkadaşlar. Çünkü ben şu an için Avrupa oranlarından göz atıyorum. Ona göre söyleyeceğim zaten sevgili dostlar. Evet, ben görüşlerimi burada, tercihlerimi aktaracağım. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Veya günün ideal kuponu olsun, günün Avrupa sağlam tercihli kuponları olsun. Bunları görmek isteyen arkadaşlarımız, dostlarımız da katıl butonundan V I P veya locaya katılarak arkadaşlar içerikleri kanalın gönderiler sekmesinden görebilirsiniz. Katıl linki e, videonun açıklamasında var. Videonun yorumlar sekmesinde katıl linki de sabit olarak duruyor arkadaşlar. O linklerden katılımlarınızı sağlayabilirsiniz, katılabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Kopenhag'la Aarhus karşı karşıya gelecek. Şimdi arkadaşlar Kopenhag zaten Danimarka Ligi'nden bildiğimiz etkili takımlarından bir tanesi ve Danimarka Ligi'nin şu an hatta en üst düzey futbol oynayan takımı diyebiliriz. Deplasman takımı Aarhus'ta arkadaşlar oynamış olduğu üç maçta bu arada üç gol yedi. Yani çok gol yiyen bir takım değil arkadaşlar. Daha çok maçları altta kalan bir takım. Dediğim gibi savunmaya ağırlık veren bir takım. Maçları da çok gollü geçmiyor arkadaşlar. üç maçta üç gol yediler ve sadece iki gol atabildiler. Gol yollarında da sıkıntı çeken bir takım. Dediğim gibi daha çok maçları alta yakın olan bir takım sevgili dostlar. Şimdi Kopenhag hafta içi bir Avrupa maçı yaptı. Ee, orada Malmö deplasmanına gittiler. Malmö ile sıfır sıfır berabere kaldılar. O da Şampiyonlar Ligi maçıydı arkadaşlar. Malmö deplasmanında sıfır sıfır onlar için iyi bir sonuç. Kendi evinde Şampiyonlar Ligi'nde artık Malmö'ye karşı saldıracaktır Kopenhag takımı. E burada da ligde zaten üçte üç ile başlayan bir Kopenhag takımı var. Burada e, yine kendi evinde kazanarak ligde de devam etmek isteyen bir Kopenhag takımı olacaktır sevgili dostlar. E, şimdi ben buradan göz attığım zaman da arkadaşlar Avrupa'da bir altmış beş civarı bir oran açılmış Kopenhag galibiyetine. Türkiye'de de bir elli bir elli beş bandında bir oran açarlar Kopenhag galibiyetine arkadaşlar. Benim tercihim Kopenhag bu maçı kazanır arkadaşlar. Bazı zaman zaman zorlansa da o golü atar kazanır diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Maç sonu bir benim buradaki ideal tercihim olacak. Fakat daha da düşük orana gitmek isteyen dostlarımız için de şöyle bir ayrı bir parantez açayım ben. Ev yarı kazanır seçeneği sevgili dostlar. Şu an Avrupa'da bir otuz beş oran açmışlar. Türkiye'de de bir yirmi bir yirmi beş bandında bir oran açar. Benim için oran ufak fark etmiyor diyen dostlarımız varsa ev yarı kazanır tercihini bir yirmi beş bandından gitmek isteyen gidebilir. Fakat dediğim gibi e, maç sonu bire Türkiye'de bir elli bir elli beş bandında bir oran açılacaktır. Bu oran bandında seven arkadaşlarımız bu şekilde değerlendirebilirler. Evet dostlar, devam ediyoruz. Videoya beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Viborg'la Sonderjyske karşı karşıya gelecek sevgili dostlar. Evet. Şimdi sevgili dostlar, bu da Danimarka Ligi'nden bir iki tane takımın mücadelesi olacak. Ee, her iki takım da bu arada son maçlarını kazandılar. Viborg Brøndby deplasmanında iki sıfır kazandı. Deplasman takımı da Sonderjyske takımı kendi evinde üç iki kazanmayı başardı. Hatta şöyle diyebiliriz, genel olarak iki golcü takım mücadelesi olacak arkadaşlar. İki golcü takımdan ben goller bekleyelim diye düşünüyorum. Benim tercihim bu maçta karşılıklı gol var sevgili arkadaşlar. Avrupa'da bir kırk beş oran açmışlar. Türkiye'de yaklaşık olarak bir otuz beş bandında oran açarlar diye düşünüyorum bu maça sevgili arkadaşlar. Benim maçtaki tercihim bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Kendi ligimize geçiyoruz arkadaşlar. Gaziantep Futbol Kulübü ile Galatasaray karşı karşıya gelecek. Şimdi arkadaşlar bu maçta tabii ki de Galatasaray Gaziantep'ten çok daha güçlü olan bir takım. Fakat şunları söyleyeyim. Şimdi sezonun ilk maçı sezonda açılıyor artık bizim ligde. Ee, yani bu maçta arkadaşlar Mauro Icardi ve Victor Osimhen. İkisini de ben oynamasını beklemiyorum. Bakın. Victor Osimhen zaten yeni geldi. Ben hazır olmadığını düşünüyorum. Oynamayacak. Mauro Icardi de zaten son hazırlık maçında falan da kadroda bile yoktu. Yine oynamadı, oynamayacak. Muhtemelen arkadaşlar yüzde doksan doksan beş ben şöyle söyleyeyim. Ee, Barış Alper forvette başlar bu maçta sevgili dostlar. Ne kadar da Victor Osimhen ve Mauro Icardi bu mücadelede de olmayacak da olsa yani. Ee, ben Galatasaray'ın galibiyetini bekliyorum arkadaşlar burada. Galatasaray kazanır düşüncesindeyim sevgili dostlar. Avrupa'da bir otuz beş bir otuz yedi bandında oran var şu an için. Türkiye'de bir yirmi beş bir yirmi yedi arası oran açarlar diye düşünüyorum. Oran arttırmak isteyen dostlarımız Galatasaray en az iki gol atarak maçı kazanır. Yani bir buçuk üstünde iki yaparsanız arkadaşlar oranlar belki bir otuz beş bir kırk bulur diye düşünüyorum sevgili dostlar. Ben dediğim gibi yani hazır olduğunu düşünmüyorum her iki oyuncunun da, hem Mauro Icardi hem Victor Osimhen'in oynaması bile Galatasaray kazanır. He, zaten onlar oynayacak olsa zaten daha da yani iki üç atacaksa dört beş atar. Öyle kazanır. Öyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi Galatasaray'dan burada Victor Osimhen'le Icardi olsa da olmasa da ben galibiyet bekliyorum sevgili dostlar. İki takım arasında çünkü kalite güç bakımından bayağı fark olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Herkese bol şanslar diliyorum. Günün kuponlarını katıl butonundan V I P'ye veya locaya katılarak kanalın gönderiler sekmesinden görebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.